Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. İşte çekimler Mardin sokaklarında devam ediyor. Mardin sokaklarında ekip ve dizinin sevilen oyuncusu, sevilen karakteri Şahin'den muhteşem görüntüler geldi. İşte bu kamera arkası görüntüleri Mardin sokaklarından sizler için getirdim. Set çekimleri Mardin sokaklarında devam ediyor. Şahin çekimlerinden birbirinden güzel set paylaşımları, yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bugünden yepyeni muhteşem paylaşımları anında paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de 38. bölüm kamera arkası yepyeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.